Kimi zaman firmalardan, kimi zamansa bilinmeyen numaralardan gelen mesajlar. iki bin yirmi üç yılı verilerine sekiz yüz altmış altı bin kişi o mesajları Ticaret Bakanlığı'na şikayet etti. Peki gelmesi istenmeyen bu mesajlardan kurtulmanın yolu var mı? Varsa ne? Yanıtına bakalım.
Durmadan siliyoruz yani, açıyoruz, bakıyoruz hiç olmayacak bir yer. Ne gerek var?
Sürekli geliyor, sürekli geliyor, yine geliyor. Bıktık.
Atıyor, yok şu kadar alım yapın, bu kadar kazanın falan filan. Ben de ilgilenmediğim için hepsini engelliyorum, gidiyor yani.
Her an bir titreşim, her an bir mesaj sesi, istenmeyen mesajlardan kurtulamıyoruz.
İşte dediğim gibi duyuru olabiliyor, bir indirim olabiliyor, bir fırsat mesajı olabiliyor. Aslında birçoğu istemediğimiz markalardan, firmalardan, işletmelerden geliyor. Telefonumuz titriyor, bir bakıyorsunuz önemli bir kişiden geldiğini düşündüğünüz bir mesaj. Halbuki bir işletmeden gelmiş, bir firmadan gelmiş.
Son dönemde pek çok kişi istenmeyen mesajlardan muzdarip. Öyle ki Ticaret Bakanlığı'na şikayet yağdı. sekiz yüz altmış altı bin kişi o mesajları istemiyorum dedi.
Ne gerek var? Vaktimizi alıyorlar. Bize arkadaşlardan gelsin, sevdiklerimizden mesajlar gelsin.
Şöyle mesajlar geliyor, işte şunu kazandınız, şu linki tıklayın diye, asla tıklamıyorum, okumadan siliyorum.
Peki istenmeyen mesajlardan yalnızca birkaç saniye içinde kurtulabileceğinizi biliyor musunuz? Nasıl mı? İşte böyle.
Ticaret Bakanlığımızın elektronik ileti yönetim sistemi söz konusudur. Buraya e-Devlet üzerinden giriş yapabiliyoruz. Örnek vermek gerekirse ben e-Devletimle giriştikten sonra bakın kendi numaramı görüyorum. Burada onayları yönet diyoruz. Daha sonra hemen bize bakın bir sekme açılacak. Bu sekmede gördüğünüz gibi sesli arama ve kısa mesaj gönderimi var. Bunların ikisini red dedikten sonra kaydet diyoruz. Kaydet işlemini gerçekleştirdikten sonra evet.
Kolay, çok önemli.
Evet, bakın bu sayede S M S bombardımanından bir nebze de olsa, e, kurtulmuş oluyoruz.